Ceylan'ı bulmam lazım. Kimse yardım etmiyor bana. Lütfen sen bana söyler misin Ceylan'ın nerede olduğunu?
Neden bunu yapıyorsun yavrum kendine sen? Hı? Neden?
Oğlun olsam söylerdin ama değil mi? Çünkü sen oğlun için her şeyi yaparsın değil mi? Benim için de yap. Ben de senin oğlunum. Bir kez olsun annelik yap bana. Bir kerecik benim de annem olsun.